Arkadaşlar herkese merhaba. Jordan Peterson serisinin yeni videosuyla karşınızdayım. Bu seride Jordan Peterson içeriklerinden bazı kesitleri birlikte izliyoruz ve üzerlerine düşünüyoruz. Amacımız hayatımızı daha iyiye taşımak. Bugün Psikomen Akademi kanalından bir videoyu birlikte izleyeceğiz. Psikomen Akademi'de de Jordan Peterson içeriklerinden bazı kesitleri ve bazı videoları Türkçe'ye çevrilmiş halde altyazılı olarak bulabilirsiniz arkadaşlar. Buradan onlara da bir selam göndermiş olalım ve yaptıkları işler için teşekkür etmiş olalım. Videonun orijinal başlığı bu arada şöyle: Jordan Peterson calls out the pseudo-moralistic stances of activists. Jordan Peterson kendilerine aktivist diyen bir grup insanın etik görünen, ahlaki olarak iyi görünen ama gerçekte öyle olmayan bazı duruşlarını ve davranışlarını ortaya çıkarıyor, ortaya koyuyor. Başlığı bu şekilde Türkçeleştirebiliriz. Yani burada yapılan şey belli bir davranışlar bütünü var, bir duruş var ve bu duruş pseudo-moralistik. Yani sözde ahlaki. Ahlaki olarak görünüyor, ahlaki olarak söyleyebiliyoruz. Yani bunu yapan insanlar ben iyi bir insanım iddiasını savunabiliyorlar kendilerine ve başka insanlara karşı. Ama ancak gerçekte öyle değil. Özde öyle değil. Bu davranışları ortaya çıkarıyor Jordan. Başlığı bu şekilde Türkçeleştirebiliriz. Bu videonun orijinalinin de linkini, Psikomen Akademi'deki Türkçe altyazılı halinin de linkini bu videonun açıklamalar kısmına ekleyeceğim arkadaşlar. Eğer kanalıma hala abone olmadıysanız abone olmanızı hatırlatmak isterim ve videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Hadi videomuza geçelim. Videoya geçmeden önce de Psikomen Akademi'deki videonun açıklamalar kısmında ne yazdığını birlikte okuyalım. Jordan büyük sosyal sorunlara sarılarak kişilerin asıl sorunlardan ve sorumluluklardan sıyrılabildiğini ve bunun doğru olmadığını söylüyor. Jordan bu noktada kişisel sorumluluğun önemine dikkat çekiyor. Çok önemli bir problem arkadaşlar. Sos, büyük sosyal sorunlara sarılarak asıl sorun ve sorumluluklardan sıyrılabilmek. Kişinin başvurabileceği en önemli sinsi duruşlardan bir tanesi bu. Neden önemli diyorum? Çünkü hepimiz buna çok yakınız. Kendimden biliyorum. Hepimiz ahlaki bazı kısa yolların peşinden gitmeye çok açığız ve dikkatli olmamız gerekiyor. Çok iradeli, çok bilinçli ve iyi niyetlerle bile gittiğimiz yollar bazı ahlaki kısa yollardan geçiyor olabilir. Bunlara çok dikkat etmemiz gerekiyor. Videoya geçelim ve tartışmamıza başlayalım. Psikomen Akademi'nin logosuyla başladık.
You know, what is your answer uh, to young people for some of the really big uh, uh, problems facing humanity, like the, you know, climate catastrophe, like economic
Şimdi Jordan'a bir soru geliyor izleyicilerden ve diyor ki yani dünyada çok büyük problemler var. İnsanlar bunlarla yüzleşiyor. Özellikle genç insanlara bununla ilgili ne söylemek istersiniz diyor ve bu büyük problemleri iklim değişikliği, maddi kriz olarak söyledi.
you know, climate catastrophe, Like economic crisis, like the precarious job market, because I just don't, like, you talk all this much about uh, individual
İnsanlar ileride yemek bulamayacaklar, iş bulamayacaklar falan filan dedi ve devam etti yani. Evet, yani çok bireysel sorumluluklardan bahsediyorsunuz siz ama
responsibility. Most of us are never gonna be able to afford uh, to have all of these assets to have responsibility over. So what is your advice beyond banal comments like clean your room?
birçoğumuz bu büyük sosyal sorunlar yüzünden zaten kişisel sorumluluk alabileceğimiz hiçbir şeye sahip olamayacağız. Yani işimize sahip olamayacağız, belki bir odaya sahip olamayacağız. Bütün bu sosyal sorunlar bizi zaten yeterince ezecek ve bizim kişisel sorumluluk almak için zaten bir şeyimiz kalmayacak. Yani burada şöyle bir bakış açısı var. Büyük sosyal sorunlar önce çözülmeli. Daha sonra biz dönüp bu büyük sosyal sorunların çözülmesinin bize sağladığı o açıklıkta, o bollukta kişisel sorumluluklarımıza dönüp onları da çözebiliriz. Yani önce dünya düzelsin, sonra da ben düzeleyim şeklinde bir bakış açısı var burada. Bunun neden sağlıksız bir bakış açısı olabileceğini eski videolarımızdan birinde konuşmuştuk sanırım. Onu da başkalarından önce Kendini Düzelt isimli videoydu. Onun da linkini buraya bırakacağım. Ve sorusunu şöyle bitiriyor. Bu gibi büyük sorunların olduğu bir dünyada gençlere söyleyebileceğiniz neler var? Odanı topla gibi banal bazı tavsiyelerin dışında. Yani burada Jordan Peterson'a diyor ki sen insanlara odanı topla, işte kişisel sorumluluklarını al diyorsun ama dünyada iklim gibi bir problem var. Bunlar bunun yanında çok küçük kalıyor, banal kalıyor, yani bayağı kalıyor, yani önemsiz kalıyor. Bundan başka ne diyebilirsiniz diyor. Ama genel soruşunun tavrına da bakıldığında bunları Jordan Peterson'ın insanlara verdiği tavsiyeleri küçümser bir tavır var. Peki bu küçümseme nereden geliyor? Evet, dünyada çok büyük sosyal sorunlar var. Ama dünyada çok önemli bireysel sorunlarımız da var. Öyle değil mi? Bir açıdan bakıldığında bu büyük sosyal sorunlarla uğraşmadan önce veya en basitinden kişinin kendinden başkasındaki sorunlarla uğraşmadan önce dönüp kendine bakmasının nasıl daha sağlıklı, nasıl daha işe yarar olabileceğine dair önemli argümanlar sunabiliyoruz. Öyle değil mi? O videoyu izlemenizi öneririm. Yani bu da gayet geçerli bir görüş. Bu görüşten baktığımızda da dünyadaki büyük sosyal sorunların önemi azalmıyor ki. Yani bunları bir kenara atan bir görüş de değil bu. Evet, onlar da önemli. Fakat bireyin önce kendisine dönüp bakmasında, önce küçük problemleri çözebilir hale gelmesinde çok büyük yarar var. Çünkü eğer küçük problemleri çözemeyen bireyler büyük problemleri çözmek için yola çıkarlarsa belki de elimizde kalan şey aslında çok da gerekli olmayan bazı olumsuzluklar olabilir. O yüzden belki de insan yüz kiloluk bir ağırlığı yüklenmekten önce belki beş kiloluğu, on kiloluğu yüklenmeli. Bu şekilde bakılabilir. Ve buradaki bu izleyicinin bakış açısı diğer yönden bakan ve Jordan Peterson'ın verdiği tavsiyeleri küçümseyen bir bakış açısı. Yani burada bir cynical bir şey var. Yani burada fark ettiyseniz bu izleyicide alaycı bir tavır seziliyor. Belki de burada gerçekten sormak istediği şey odanı topla dışında bize ne söyleyebilirsin? Ben gerçekten senden yararlanmak istiyorum. Fikirlerini merak ediyorum. Değil de aslında kendi duruşunu sergilemek olabilir. Bakalım.
Well, you know,
İzleyicilerden alkış alıyor.
it's actually rather difficult to answer a question that ends with your comments are banal.
Böyle bir soruyu cevaplamak zor diyor. Çünkü zaten sorunun sonunda senin görüşlerin bayağı dedin. Alay ettin, küçümsedin o görüşleri ve bu soruyu soruyorsun. Yani buna doğru iletişim kurmak gibi bir açıdan bakarsak bu aslında bir iletişim hatası diyebiliriz, öyle değil mi? Yani ben örneğin size gelip bir fikrinizi alacağım sizden. Yani hani sana da hani niye soruyorsam bilmiyorum ama hani yani geçen gün bilmem ne bilmem ne dedin, saçmaladın. Sana da niye soruyorum bilmiyorum ama hani söyle bakalım sen ne yapardın? Yani sorumda zaten senin bana söyleyeceğin şeyle çok fazla alakam olmadığını belirtiyorum ve sanki burada senden daha iyi olduğumu veya senin gayet kötü olduğunu bir şekilde böyle bir, bir iddia var burada, bir yenişme durumu var. Aslında gerçek bir ilgi, gerçek bir muhabbet isteği yok yani.
Politely.
Yani bu soruya politely, yani bu soruya kibarca cevap vermenin zor olduğundan bahsetti. Ve sonra izleyicimizin <laughs> yüzüne bakıyoruz. Yani alaycı tavır devam ediyor. Bence Jordan'ın cevabı da daha iyi olabilir bundan. Ama yani sizden ve benden çok daha fazla ekranda olan, çok daha fazla soru sorulan bir insanın her zaman daha iyi söyleyebileceği şeyler var yani.
And so, you know, I would, I would, I would consider that more of an opinionated personal and political statement than actually a question.
Neyse, bu da alkış aldı arkadaşlar.
So why don't you try
Ve burada da onu söylüyor. Yani bu bir sorudansa gayet yanlı olan ve politik olan bir duruşu sergilemek, o duruş iddiasıyla gelmek, o duruşu belki çevresine ve kendine tekrardan ispatlamak amacı taşıdığını düşünüyorum diyor. Yani bunun bir sorudan çok bir iddia, bir duruş sergilemek olduğunu söylüyor.
reformulating that so that there's an actual question there?
Yeniden sor diyor. Gerçekten, yani reformüle et bunu ve gerçek bir soru olarak sun.
What is your
Tekrar alkış aldı ve sanırım
So what is your advice to young people when you talk about you need to be individually responsible, but when there are things that are so far out of our control, like climate catastrophe, like the precarious job economy, Like you know, the economic crisis.
They're not as far out of your control as you think.
What, what is, what is, what is your answer to people who are facing these questions?
Do you think that you're worse off than your, you think
İzleyici daha sonra sorusunu yineledi. Onun görüşlerinin banal olduğunu yinelemeden sorusunu yineledi. Yani çünkü dedik ya bizim tam personal sorumluluklarımız var ama bizim elimizde olmayan, çok fazla kontrolden çıkmış olan problemler var. Bu problemler ile nasıl başa çıkacağız? Yani bu konudaki düşünceleriniz neler? Bunların olduğu bir dünyada ne yapalım? Yani burada aslında bu izleyicinin söylediği şey kişisel sorumluluğun bir sınırı var. Yani kişisel sorumluluk tavsiyeniz bu gibi büyük problemler karşısında yok oluyor. Yani aslında bu gibi problemler karşısındaki bu tavsiyenin gücü yoktur diyor. Böyle şeyler var, elimizden artık kontrolümüzden çok fazla çıkmış bazı sorunlar var. O yüzden sizin verdiğiniz kişisel sorumluluk tavsiyesi yarım kalıyor diyor. Daha fazla ne söyleyebilirsin? Orada Jordan şey dedi, yani bunlar bizim çok fazla kontrolümüzden çıkmış şeyler değil dedi. Birlikte konuştular ve sen dedelerinden daha mı kötüsün diyor Jordan.
To people who are facing these questions?
Do you think that you're worse off than your, you think that you're worse off than your grandparents?
I think there are different challenges.
Do you think you're
Dedenin hayatından daha mı kötüsün diye sordu ee, izleyici. Bence bunlar farklı konular dedi. Different challenges, yani farklı sorunlarla uğraşıyoruz dedi.
worse off than your grandparents?
Jordan tekrarladı.
Uh, Jordan, once again, we're not going to cross-examine our questioners.
I think that
Uh, so
Soruyu soran kişiyi examine etmeye başlamayalım. Hani onu incelemeye başlamayalım.
try answering the question about collective responsibility on climate change, for example. Pick, pick one part of that, uh, because the argument, I think, is that individual responsibility does not change um, the climate, does not fix the problem that needs global collective responsibility. So I think that's the core of the question. Do you have a, a theory about that?
Evet arkadaşlar, şimdi ilk başta bu izleyici tarafından yapılan bu açıklamanın gerçek bir iletişime dönüştürülmüş halini izledik burada. Çünkü Jordan'ın önemli bir savunuşu kişisel sorumluluklar. Fix yourself first. Kendini önce kendini düzelt. Peki önce kendimi düzen, düzeltmek global sorunların düzelmesinde ne gibi bir rol oynuyor veya oynuyor mu? Yani bu konuda verdiğin tavsiyelerin gücü ne kadar Jordan diyor adam, soruyor. Yani bu, bu aslında sormak istenilen şey, aslında gerçek soru bu. Bu gayet anlamlı bir soru. Yani ben neden kendimden daha büyük gördüğüm sorunlarla değil de önce kendimle uğraşmalıyım? Ve önce kendimle uğraşmak bu kendimden büyük gördüğüm sorunların çözümüne nereden katkı sağlayabilir? Katkı sağlayabilir mi? Nasıl katkı sağlayabilir? Bu nasıl bir bakış açısı?
Well, fundamentally, I'm a psychologist, and my experience has been that people can do a tremendous amount of good for themselves and for the people who are immediately around them by looking to their own inadequacies and their own flaws and the things that they're not doing in their lives and starting to build themselves up as more powerful individuals. And if they're
E, tecrübemde şunu gördüm diyor. İnsanların kendi problemlerini, kendi yetersizliklerini çözmeye çalışarak kendilerine ve hemen yakın çevrelerine çok büyük faydalar sağladıklarını gördüm.
Capable of doing that, and then they're capable of expanding their career. And if they're capable of expanding their career and their competence, then they're capable of taking their place in the community as effective leaders.
Biraz önce bahsettiğimiz konudan bahsediyor Jordan. Eğer bir insan kendi çapındaki sorunları çözmeye başlarsa kendine ve yakın çevresine iyi gelmeye başlıyor. Yakın çevresindeki dünya biraz olsun iyileşmeye başlıyor. Daha sonra bunu yapabilme kabiliyetine sahip hale gelen bu bireyler aynı şeyi kariyerlerinde, işlerinde veya daha geniş bir çerçevede yapmaya başlıyorlar. Yani daha büyük problemleri sırtlanmaya başlıyorlar. Nasıl? beş kiloluk ağırlığı kaldırmaya alışınca on kiloluk ağırlığa geçiyorlarsa aynı şekilde burada da öyle ve eğer bu etki alanı, yani bu ağırlık sırtlanma kabiliyeti, yani sürekli karmaşıklaşan ve genişleyen problemleri çözebilme kabiliyeti yeterince artarsa toplumda etkili, önemli bir lider konumuna gelebilecekler diyor.
And then they're capable of making wise decisions instead of unwise decisions when it comes to making collective political decisions.
Ve bu yolun sonunda bu pozisyonlara gelebilen insanlar toplumsal, global toplumsal konularda daha iyi kararlar verebilecekler. Bu büyük etkisi olan kararlar daha akıllıca, daha bilgece verilebilecek diyor.
I'm not suggesting in the least, and have never suggested, that there's no domain for social action. I'm suggesting that people who don't have their own houses in order should be very careful before they go about reorganizing the world,
Social action'a, yani sosyal hareketlere, eylemlere, eylemciliğe, aktivizme yer yok demiyorum diyor. Tabii ki de bunun yeri var ve bu olmalı. Ama eğer daha kendi evinde bir düzeni sağlayamamış bir insan dünyadaki düzeni sağlamak için çalışıyorsa bu konuda dikkatli olmalıyız diyor. Yani kimin dünyanın düzenini, kimin dünya gibi çok geniş bir problemi, çok geniş bir düzensizliği düzenlemeye çalıştığına dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü eğer kendi evini düzenleme konusunda daha başarı sağlayamamış bir insan dünya gibi bir çerçeveyi düzenlemeye kalkıştığında problemler yaşanabilir. Bu konuda dikkatli olmalıyız diyor.
which happens in many ways.
O da hayır diyor, yani izleyici de kabul etmiyor. Okey, yani bir insanın evinin dağınık olması bu insanın sosyal anlamda çok büyük katkılar yapamayacağı anlamına gelmiyor. Ama yine başta verdiğimiz örnek. Eğer ki ben evimi müthiş düzenli bir şekilde tutabiliyorsam, çiçeklerime bakabiliyorsam, eşimle iletişimimi iyi sağlamak için uğraşıyorsam, bunu bilinçli bir şekilde yapmaya gayret ediyorsam, bir bütçe yapabiliyorsam, paramı gelecek için doğru yerlere koyabiliyorsam, eğer ben kendim için zaten bunca karmaşık problemi çözebiliyorsam belki bunu iki kişi için, üç kişi için, Ve belki bir gün dünya için yapmakta daha başarılı olmaz mıyım? Veya bu benim bir gün bunu dünya için yapmak istediğimde özgeçmişimde önemli bir nokta olmaz mı? Yani sizler eğer ben evimi, evliliğimi, arkadaşlarımı, eğitimimi, YouTube kanalımı bunları başarıyla yönetebildiğim bir durumda bunun daha fazlası için bana güven duymaz mısınız? Örneğin ben size gelip sağlığınızla ilgili bir tavsiyede bulunsam veya vücut geliştirme konusunda bir tavsiyede bulunsam, benim kendi vücudumun, kendi sağlığımın iyi durumda olması bu tavsiyeyi verecek kişinin ben olmamda önemli bir iddia değil midir? Yani siz hali hazırda iyi bir vücuda ve iyi bir sağlığa sahip olan bir insana mı daha çok güvenirsiniz sağlık tavsiyesi alma konusunda, yoksa olmayan birine mi? Yine burada sağlıksız bir insandan sağlık tavsiyesi alınmaz gibi gereksiz genel bir cümle sarf etmiyorum. Böyle bir fikrim de yok. Yani dünyada kendilerine iyi bakmayan bir sürü sağlık personeli yok mu? Var. Veya kendi evliliği çok iyi olmayan, kendi hayatı çok iyi olmayan belki bir sürü terapist de var dünyada ve insanlara yardımcı oluyorlar. Burada denilen şey bunun tamamen kapatılması değil ama dikkatli olunması. O da öyle söylüyor yani dikkatli olmak lazım.
So, oh, you can just, can, can I just, just to, if a young person believes that the uh, climate, the global warming um, problem on the climate is something that needs to be tackled quickly, and they can't wait until they grow up and become prime ministers to do it, do, do you think collective responsibility overrides individual responsibility in a huge issue like that?
Evet, yani yine önemli bir soruyla, çok önemli bir karşı argümanla geldi. Jordan'ın verdiği senaryoda, yani buradaki verdiği senaryoda insan küçük problemlerden başlayarak daha büyüklerini çözme konusunda bir kabiliyet geliştirdikçe, toplumsal sorunları çözebilecek insanlar haline geldikçe bu konuda da sorumluluk almaya tabii ki başlayacaklar diyor. Sunucunun sorusu da şu. Karşı argümanı da şu. Bazı sorunlar aciliyet içerebilir ve genç bir insan iklim probleminin eğer çok acil olduğunu düşünüyorsa bu durum, bu sorunun onun kişisel sorunlarının önüne geçmesine, ondan daha önemli hale geçmesine ve onun için çalışılmasına yol açmaz mı? Böyle bir durum düşünülemez mi? Ya da düşünülebilir mi?
No,
Hayır.
Okay.
I don't.
Okay.
Öyle düşünmüyorum diyor yani.
I, I think that generally, I think that generally, I think that generally people, I think generally people have things that are more within their personal purview that are more difficult to deal with and that they're avoiding, and that generally the way they
Benim fikrimce diyor, insanların zaten kendi hayatlarında çok büyük, çok önemli çözmeleri gereken, çözmelerinin hem kendileri hem yakın çevreleri için çok önemli olduğu bazı problemler var. Ve bunlarla yüzleşmekten çekiniyorlar diyor. otuz beş yıl aşkın bir terapi tecrübesi olan bir psikologdan bahsediyoruz burada. O yüzden o şekilde düşünmemiz lazım. Yani bu fikirlerin bir kesinlikle bir doğru olarak alınması değil de bu tecrübeye ve bu eğitime, bu özgeçmişe sahip bir insanın bu fikre sahip olmasına Bu, fik- bu fikre nasıl geldi yani? Yani bu fikri nasıl savunuyor? Bizim için önemli olan şey bu. Biz kendi fikrimizi belirleyeceğiz. Burada Jordan'ın fikrini alıp bunu benimsemeyeceğiz hemen. Ama kendi fikrimizi belirlememiz gerekiyor. O yüzden bu video çok güzel. Çünkü burada Jordan'ın kişisel sorumluluk tavsiyelerine iki üç tane çok önemli karşı argüman var. Ve bu son argümanı da gördünüz yani eğer bir konunun aciliyetine inanıyorsa birey, kişisel sorumluluklarının önüne geçmez mi o toplumsal problem? Ve Jordan buna inanmadığını söylüyor. It's, it's not. Ve benim tecrübemde öyle değil diyor. Bu bunun hiçbir zaman böyle olmadığını göstermiyor. Ama kendimize dönüp bakma zamanı geldiğinde bizim için önemli bir veri oluşturuyor bu. Yani biz bir şeyleri neden yaptığımız konusunda özellikle bazı büyük sorunları önceliklendirip kendi sorumluluklarımızı görmezden gelme yoluna gidiyor olabiliriz. Böyle bir risk var. Bu videodan alabileceğimiz en önemli değer belki de bu. Kendimize dönüp bakacağız. Benim tecrübemde insanlar kendi hayatlarındaki önemli problemleri görmeme pahasına, görmemek için bu tarz duruşlar sergiliyor diyor.
Avoid them is by adopting uh, pseudo-moralistic stances on large-scale social issues so that they look good to their friends and their neighbors.
Ve videonun başlığını tartışmıştık sizle, oraya geliyoruz. Ve bunu yapmanın en kolay yolu, yani kendi sorunlarından kaçma ve aynı zamanda da ahlaki bir iyi pozisyon alma. Yani kendine iyi olduğunu ispatlama, çevrene iyi olduğunu ispatlama, iyi bir insan iddiasını vicdanı rahat bir şekilde taşıma için böyle sözde ahlaki pozisyonlar alabiliyor insanlar diyor. Böyle bir sinsi tarafımız var arkadaşlar. Eğer bu sinsi tarafı kendinizde görmüyorsanız kendinize daha iyi bakmanız gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bu bir insanın iyi veya kötü olmasıyla alakalı bir durum değil. Bu insanın doğasıyla alakalı bir durum. Beynin çalışma yöntemleriyle alakalı bir durum. Beynin her zaman en kolay yolu tercih etmesiyle ilgili bir durum. Hormonlarla, elektrokimyasal tepkimelerle ilgili bir durum. Bu sizin iyi bir insan olmanızla alakalı değil.
That's what it looks like.
What ve no, no diyerek tabii ki buna katılmadığını belirtti izleyicimiz. Şimdi arkadaşlar önemli bir kesit izledik. Burada Jordan'ın fikirlerine alaycı tavırda yaklaşan bir izleyicinin soru ve yorumlarını izledik. Bir, onun nasıl bir duruş sergilediğini gördük. Aynı zamanda bu sohbetin moderatörlerinden bir tanesinin o yorumlardaki gerçek soruyu nasıl bulup Jordan'a yönelttiğini, yani gerçek iletişimi, gerçekten o sohbeti, o muhabbeti ileriye gitmek istediği yere, gitmesi gereken yere götürecek soruya dönüştürdüğünü gördük. Ondan sonra Jordan cevabına aynı moderatör bir kere daha farklı bir argümanla geldi. Burada iki tane çok büyük soru var yani. Biz neden kendi problemlerimizi, örneğin iklim değişimine, örneğin savaşlara, açlığa karşı neden kendi sorumluluklarımızı ve sorunlarımızı önceliklendirmeliyiz? Böyle bir soru var burada. Buna cevabımız olmalı. İkincisi, bu sorunlar ivedilikle çözülmesi gerektiğinde Yani buna inanıyorsam eğer, kendi sorumluluklarımdan daha üstün geleceği bazı durumlar da olamaz mı? Jordan'a göre hayır. Jordan'a göre derken de niye diyorum? Bir terapi tecrübesi olan, bir akademik background'ı olan, görüşleri belli kesimler tarafından önemsenen ama aynı zamanda insan olan, aynı sinsi tavırlara girebilecek olan, aynı hatalara düşebilecek olan bir insandan bahsediyoruz. Amaçları olan bir insandan bahsediyoruz. Yani bu durumda bu videoyu izledikten sonra kendiniz için bir karar vermeniz gerekiyor. Buradan bizim alacağımız en önemli şey bir Jordan fanı olmak falan değil yani. Ya da Jordan'ın burada verdiği cevaplara alkış tutmak da değil. Bizim buradan alacağımız şey ahlaki kısa yolları kendimiz için görmeye çalışmak. Nerede hangi ahlaki kısa yola sapıyorum? Nerede iyi görünmek için, iyi bir insan olduğum inancını kendime ve başkalarına ispatlamak için nerede gerçek işimden kaçıp sözde bir duruş sergiliyorum? Bunu nerelerde yapıyorum? Ben gerçekten iyi bir insan olmaya çalışıyor muyum? Örneğin birine çok daha iyi beslenmen gerekiyor derken ben iyi besleniyor muyum? Çünkü çok daha iyi beslenmen gerekiyor demek ben senden bu işi daha iyi biliyorum demek. O yüzden arkadaşlar neler düşündüğünüzü yorumlarda bana bildirin. Şimdi çok merak ediyorum. Çünkü burada farklı bir video izledik. İnsanların tartışmasını izledik. İnsanların tavırlarını gördük ve Jordan'ın önemli bazı karşı argümanlara karşı bile nasıl kendi fikrini savunduğunu, kendi tecrübesine dayanarak bu fikri savunduğunu gördük. Şimdi sizler neler düşünüyorsunuz? Çok merak ediyorum. Yorumlarda bir tartışma alanı yaratabiliriz. Lütfen eğer bu video sizde bir şey yarattıysa, bir tepki yarattıysa bunu bu videoda da örneğini gördüğümüz iyi iletişim sıfatıyla yorumlarda bizimle paylaşın arkadaşlar. Ben de yorumları okuyacağım ve eğer ki orada yararlı bir tartışma dönerse belki bunun üzerine daha fazla konuşabiliriz. Arkadaşlar Psikomen Akademi kanalından Türkçe'ye çevrilmiş bir Jordan kesitini izledik. Lütfen Psikomen Akademi kanalına da göz atmayı unutmayın. Kanalıma abone olun arkadaşlar. Ve videoda bir değer bulduysanız lütfen beğenin. Bu gibi konularla ilgilenen çevrenizde insanlar varsa da onlara haber ederseniz çok sevinirim. Daha fazla insana ulaşmak istiyorum arkadaşlar. Bu konuda bana yardımcı olun. Hepinizi seviyorum ve saygıyla selamlıyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.